Herkese merhaba, ben Nagihan Bulur. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün daha çok Lykd yeni ürünlerimi deneyerek böyle bir makyaj yaptık. Ben sonuçtan memnun kaldım. Böyle iki tane göz makyajı da yapmış olduk. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hemen makyaja geçelim. Evet arkadaşlar, böyle rengarenkli bir taç taktım. Hemen başlamak istiyorum makyaja. Beauty Girl markasının Lilac Purple isimli on üç numaralı ojesini bugün sürdüm. Şöyle göstereyim rengini tam. Çok güzel değil mi? Aşırı güzel. Ben çok beğeniyorum bu markanın ürünlerini. Yüz ürünü olarak da bir tane Hada Labo Tokyo'nun güneş kremini uyguladım ilk önce. Güzel nemlendirmesi var. Beğeniyorum ben nemlendirmesini. Dudaklarıma da şöyle lip balmımın böyle tüpün altına kalanlarını da temizleyip koyduğum fırça olarak da Nascita Pro'nun el yapımı iki yüz doksan sekiz numaralı bu dudak fırçasıyla kullanıyorum. Bunu alışveriş videomda göstermiştim. Böyle uygulamak, hemen sürmek rahat oluyor. Size de bir tavsiye olsun. Şimdi yüz makyajına geçelim. Evet, bu Beaulis markasının Pure Touch isimli bazını uygulayacağım ilk önce. Elime alıp yüzüme bırakıyorum. Bugün fondöten deneyeceğiz. Bu yüzden bu ürünü tekrar kullanmak istedim. Ben çok memnunum. Günlük hayatta kullanmaya başladım. Gerçekten çok güzel bir ürün. Kokusu çok eski bir kreme benziyor, andırıyor ya da parfüm mü krem mi o tarz bir şey. Rahatsız edici bir kokusu yok ama hemen şöyle yayalım. Yayılması da hızlı ya. Yani seviyorum o yüzden. Mat bitişli olduğunu söylüyor ama bence o kadar da mat değil. Ay saçım. Heh, aldım. Böyle uyguladık. Güzelce ne. Şimdi gözüme de çok kızardım biliyorum. Lykd'ın far bazını uygulayacağım. Elimde tek far bazı bu. O yüzden bunu uyguluyorum. Böyle. Bu biraz kurusun. Ten makyajına devam edelim. Primer'ımız kurudu. Böyle birazcık matlaştırdı gördüğünüz gibi. Güneş kreminden dolayı birazcık parlıyordu. Şimdi o azaldı. Rival Loves Me'nin bu fondötenine geçmek istiyorum hemen. sıfır bir vanilya rengi bendeki. E, mat bitişli olduğunu söylüyor. Gerçekten de çok mat. Bu ürünü ben daha önceden kullanıyordum. Yani kullanıyordum derken bir aydır deneyimliyorum bu ürünü. Gayet güzel bir ürün.
Yani yapısı nasıl desem, öncelikle kokusundan bahsedeyim. Kokusu biraz rahatsız edebilir, değişik kokuyor. Ama genel olarak güzel yani. Yapısı da hafif, öyle çok orta kapı, yani çok yüksek kapatıcı değil. Orta kapatıcı sağlıyor. Böyle biraz koydum. Fırçayla dağıtmayı ben seviyorum. Eğer ki şöyle söyleyeyim, sıfır bir numarası vanilya bendeki, çok açık tenliyseniz bence olmaz. Yani buğday tenlere daha çok gidecek bir ürün. Şöyle şu tarafımı dağıtayım bir. Tam görün nasıl dağıldığını ürünün. Diğer tarafı dağıtıp gelirim. Şöyle. Gördüğünüz gibi hızlı dağılıyor. Yani hafif bir renk eşitliyor sadece. Öyle çok bir şey yaptığı yok yani. Bir de benim bu kızarıklıklarım hani biraz geç durması lazım. Geçer yani. Fondöten tam oturunca daha güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi eğer altını bir nemlendirici uygulamazsanız aşırı kuru görünüyor. O yüzden muhakkak nemlendirici uygulayın derim. Uygulayıp geliyorum. Evet, yüzüme bu şekilde uyguladım. Altına kesinlikle nemlendirici uygulamanız gerekirdi. Bunu kullanmış olduk. Fırçam da Real Techniques'in Expert fırçasıydı. Şimdi hemen Lykd ürünlerine geçebiliriz. Şu an elimde olan, yani yeni almadığım, bendeki yüz otuz altı Linen rengi bir pudrası var Lykd'ın. Bunu uygulayacağım. Bu pudradan çok memnunum ben. Şöyle bu kısmı uyguluyorum. Yüzümün tamamını uyguluyorum ben. Evet, uyguladığım tamamen. Çok memnun kaldığım bir ürün. Şimdi Lykd'ın bronzerına geçelim. Bendeki rengi Light Bronze. Ben açık renkli bronzerları kendimle daha çok yakıştırdığım için tercih ediyorum. Biraz kuru ama sedefli bir yapısı var. Şöyle göstereyim. Rengi görünüyor mu tam? Işık bir gidiyor bir geliyor. Daha böyle yoğun uygulayayım. Yani bu şekilde çok hafif bir rengi var dediğim gibi. Yüze daha çok anlaşılır büyük ihtimalle. Biraz fazla toz tutuyor.
Şöyle bıraktım. Birazcık da buraya bırakalım. Sonra ben bunları dağıtayım. Böyle dağıtılması kolay. Kokusu değişik bunun da ya. Yani kokusu değişik derken hani makyaj ürünü ama biraz güzel kokabilir ya. Yani en azından kötü kokmasını istemiyorum. Çok rahatsız edici mi? Yok değil ama. Yani çok rahatsız edici değil. Sadece kokuyor. Koku hassasiyeti olanlar için belirtmek istedim ben. Bu şekilde uyguladık arkadaşlar. Bence rengi tam oldu. Benim yüz şeklim böyle buraları birazcık elmacık kemiklerim yukarıda olduğu için burası, bu hattım göçük durabiliyor çok koyu bir şey kullandığımda. O nedenle böyle açık renk kullanıyorum. Bence çok daha yakışıyor bana. Hemen geçelim Lykd'ın bu allığına. beş yüz yirmi beş Flamingo rengi bendeki. Bunu çok isteyerek almıştım. Yani gerçekten hmm, yapısı güzel. Böyle kremsi gibi. Şöyle göstereyim. Güzel bir rengi var gibi. Bunu da altı uygulayayım. Biraz fazla mı uygulasam? Görünüyor mu? Bir kere daha uygulayayım. Şöyle. Çok dağıtmadım. Böyle bir renk. Tamamen mat, hafif gül kurusu, pembe arası bir renk. Bence her tene yakışabilecek bir renk. Bunu da bir Nascita Pro'nun iki yüz elli üç numaralı fırçasıyla uygulayacağım. Bunu dikkatli almam gerekiyor gibi. Bu da böyle tozutuyor. İyi ki siyah giymişim bugün. Biraz buraya, biraz buraya. Sonra dağıtalım. Evet, direkt koydum diye lüp diye kaldı. Çünkü altında ne var biliyor musun? Şey, hmm, fondöten var diye bu şekilde oluyor ya. Ben de mat bir fondöten uyguladığımda çok dikkatli olmam gerekiyor ama her defasında unutuyorum. Ben bunu biraz azaltayım. Fırçayı ben çok beğenmedim. Yani aslında çok güzel bir fırça, yumuşak bir fırça. Ama çok sık kıllı olduğu için böyle direkt rengi uyguluyor. Daha böyle açık renkli allıkları uygulamada sanki daha başarılı olur gibi geliyor. Böyle koyu renkli ürünlerde kalmasına sebep oluyor ama yine de kötü bir görüntü olmadı bence. Hemen Lykd'ın bu yeni aldığım aydınlatıcı Crushed Pearl isimli dokuz yüz yirmi bir numaralı allı, ay allık demişim, highlighter'ını göstereyim. Bu ürünleri açıklamalar bölümüne yazıyor olacağım. Aynı zamanda çiçek koyduklarımı, yeni aldığım ürünler, alışveriş videolarımda gösterdiğim ürünler, kalp koyduğum ürünler de bende olan ürünler olarak anlayabilirsiniz. Böyle bir ışıltısı var. Bence her tene yakışacak bir ışıltı.
İçinde sedefli bir ürün, yani böyle simsim durmuyor. Sedefli bir ürün daha çok duruyor. Tozutması da az. Bunun için Nascita Pro'nun böyle iki yüz doksan numaralı fırçasını kullanacağım. Gayet güzel oldu. Değil mi? Bence güzel oldu. Yani fırça da çok iyi. Aydınlatıcı da çok güzel. Hemen rengini belli ediyor. Evet. Altın yansımalı. Çok koyunca çok fazla altın yansıyabiliyor. Bu şekilde. Bu şekilde. Şimdi kaş kalemi olarak Lykd'ın bu Ash Brown renkli ürünü kullanıyorum. Ben sadece böyle başlarına koyuyorum birazcık. O kadar, öyle çok doldurmuyorum. Kaşlarımın başları boş. Lykd'ın bu çok severek kullandığım transparan maskarasını uygulayacağım. Aplikatörü biraz fazla büyük ama daha kolay, böyle hızlı oluyor. Bir iki şeyde darbede uygulamış oluyorsunuz. O yönden aslında iyi. Çok ürün geliyor. Ben böyle biraz dursun, fazlasını boş bir fırçayla temiz alıyorum. Çünkü çok fazla ıslak görüntü kalıyor yoksa. Şimdi geçelim hmm, fara. Evet, kaş kalemini yanına uyguladım. Çok tatlı bir küllü renk. Buraya da göz kalemini göstereceğim şimdi. Lykd'ın bir Very Berry isimli göz kalemi var bende. Bunu da yeni almıştım. Böyle biraz uygulayıp göstermek istiyorum. Göstereceğim far paleti biraz kırmızı, tam anlamazsınız diye ilk önce bunu uygulayıp tek başına nasıl durduğunu gözle göstermek istedim. Çok hafif uyguladım. Yani çok hafif uygulanıyor. Biraz sert bir göz kalemi. Evet, göz kalemini uyguladım bu şekilde. Ben beğendim rengini. Bence güzel gayet. Geçelim far paletine. Far paleti olarak Lykd'ın bu dörtlü paletlerinden bendeki beş yüz otuz beş Rosy Glamour isimli bu far paletini kullanacağım. Şöyle göstereyim. Şu kırmızı çok güzel bir kırmızı. Bunları da swatchladım. Şunu hem far bazlı hem far bazsız uygulayacağım şimdi. Onu da göstereceğim. İlk önce bu ışıltıları göstermek istedim. Çok güzeller. Yapıları biraz kuru. Yani nasıl anlatayım? Aslında yumuşak olmalıyken o kadar preslenmiş ki hani böyle kaydırdığınızda böyle hafif yağımsı bir şey geliyor ama çok da yağımsı kaymıyor yani. Böyle değişik bir yapı gerçekten. Benim çok sevdiğim bir yapı değil açıkçası ama renkleri çok güzel.
Büyük ihtimalle göze de bu şekilde verir. Parmakla uygula-, uygularsam eğer.
Bu kırmızı.
Rengin far bazlı ve far bazsız hali, far bazlı, far baz, yok, far bazsız, far bazlı hali. Gördüğünüz gibi bayağı bir fark var arada. Yani rengi net olarak görebildik şurada. Ama burada alamıyoruz rengi maalesef. Bunu üç tane fırça kullanacağım. Ben bu makyajı aslında daha önce yapmıştım. Videosunu da çekmiştim ama çok içime sinmedi diye silmiştim. Bu yüzden kirliler bunlar. Mixup'ın P sekiz yüz yirmi bir isimli bu muhteşem fırçasıyla karıştıracağım. Yani böyle kriz bölgesine uygulayacağım yavaş yavaş. Sonra dağıtacağım hafif. Sonra da dış köşelere yine kırmızıyı bırakmaya çalışacağım. Hemen alıyorum rengimi. İki tane farklı makyaj yapmak istiyorum ki ikisini de, yani bütün renkleri denemiş olalım. Şöyle bırakıyorum. Bakalım nasıl. Yani bu fırça, elimdeki fırça gerçekten çok güzel aslında uyguluyor. Yani eğer kötü olursa fırçadan kaynaklı değil, tamamen fardan kaynaklı olduğunu çözebileceğiz. Bu yüzden bildiğim bir fırçaya getirmek istedim. Gözüme far bazı uyguladığımız için rengi gayet güzel alıyoruz. Gerçekten çok güzel aldık. Yani iki kere değdirdim. Bu da üçüncü. Şimdi oturtuyorum. Diğer Nascita fırçasıyla dağıtacağım yavaş yavaş. Şimdi hemen dağıtmaya geçelim. Nascita Pro'nun el yapımı bu iki yüz doksan yedi numaralı fırçası. Dağıtıyor mu? Yani çok az dağıtıyor. Hani dediğim gibi bu fırça çok uzun olduğu için bu bölgede böyle dar alanda kullanmak için çok zor. Hele ki far bazı olmasaydı, bu ürün tutmasaydı var ya, hep böyle uçardı büyük ihtimalle bu ürün. Zaten hiç fırçaya almadım. Olanı dağıtmaya çalışıyorum. Bu şekilde dağılıyor. Şimdi kalem fırçasına geçiyorum. Nascita Pro'nun iki yüz altmış iki numaralı bu kalem fırçasından biraz fır-, fara değdiriyorum. Tozutma var mı? Evet, hafif var. Şöyle dış köşelere tampon hareketlerle bırakıyorum. Rengi şahane. Yani tam yılbaşılık. Keşke tırnaklarıma bordo veya kırmızı bir Şey sürseydim. Daha uyumlu olurdum ya. Tüh. Birazcık daha koyayım. Sonra tekrardan dağıtacağım. Bu işlemin aynısını ben bu gözüme de yapayım, geleyim. Evet, bu şekilde uyguladım. Şimdi bu tarafa ne uygulayalım? Şöyle koyu olan bordo uygulayacağız elimle. Şöyle göstereyim. Böyle pembemsi kırmızımsı bir yansıması var bunun. Tam net görelim diye çok kırmızı yapmadım bu gözümü. Bu rengi tam görelim diye. Birazcık da alalım. Şöyle birazcık da üste getirdim. Böyle uygulamış oldum. Dağıtacağım ben. Düzelteceğim çevresini, merak etmeyin. Şimdi bu rengi alalım ve bunu da buraya uygulayalım elimizle yine. Çok hızlı geliyor. Yani çok hızlı uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi rahat. Direkt transfer oldu gözüme de. Ben rengini beğendim şahsen. Gayet güzel. Hafif böyle bir parçalı duruyor gibi geliyor. Bunun yapısından dolayı kaynaklı. Yani tamamen bu farın suçu. Göz kapağımın değil. Bunları dağıtayım ben, geleyim. Şimdi Lykd'ın maskarasına geçelim. Maskara olarak bendeki Eye Splash Volume Definition maskarasını kullanacağım. Böyle pembe, çok güzel bir maskara. İlk aldığımda, açtığımda çok severek kullandım. Şimdi bitmiş. Project Pen'imde keşke bunu gösterseydim diyorum. Çünkü bu makyajdan sonra bunu bitenler kutusuna atacağım. Şöyle hafif bir volüm veriyor. Güzel siyahlık yapıyor. Tabii şu an kuruduğu için çok size etkisini gösteremiyorum maalesef ama normalde gerçekten çok beğendiğim bir maskara. O yüzden zaten bitti yani. Böyle bayağı bir kullandım ben. Şu an içine birazcık daha kullanabileyim diye şey koydum. Hmm, yağ koydum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Çünkü kuruyor maskaralar. Yağ bir tık daha böyle açıyor. Ah, üste değdirdim ama neyse, temizleriz, sıkıntı değil. Tamam, uyguladım bu şekilde. Temizleyeyim onu. Bezimle temizledim. Elimde Lykd'ın bir şey olmadığı için kapatıcısı, Beaulis'in Closet kapatıcısını kullanacağım. Bendeki yüz otuz dört Sand rengi. Bundan memnunum. Fırça olarak bir fırça deneyelim istiyorum. Biraz sıçradı bu neden?
Fırça olarak Nascita Pro'nun el yapımı yine. Bu bendeki iki yüz doksan dört numaralı fırçasıyla dağıtacağım. Bakalım nasılmış. Yani güzel bir fırça, tok bir fırça. Göz altlarınız kuru değilse çok rahat bir şekilde uygularsınız bu yöntemi ama ben hani bayağı bir göz altım kuru olduğu için nemlendirmeme rağmen kuru. Çünkü nemlendirici için kullandığım ürün çok iyi değil. Onu değiştirmek istiyorum. Önerileriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. Onu alıp deneyeyim. Ee, birazcık böyle fırçayla uyguladığım için dolacak gibi. Normalde çok dolmuyor bende. Şöyle elimle yine de düzelteyim. Böyle yukarı bakıp düzelttim. Bu şekilde uygulamış oldu. Ben fırçayı beğendim. Hızlı en azından uyguluyor. Böyle bu da sık bir kıllı ama böyle yumuşak, bayağı yumuşak, güzel. Değişik bir de tipi var yani. Evet, başka ne kalacak? Sonra hı. Bu kalemi uygulayacağız şimdi arkadaşlar. Lykd'ın dudak kalemi olarak bunu göstermek istiyorum. Bu ürün birazcık katı ama sürdüğünüzde dudağınıza çok güzel oluyor. Şöyle göstereyim rengini, çok güzel bir rengi var. Bugün bununla dudak parlatıcısı uygulayacağız. Sadece dış köşeleri uygulamak istiyorum. Şöyle dış köşeler yaptık. Dudak rengimle aynı. Bakın ortalara yapmadığım halde tamamen aynı gözüküyor. Şimdi Lykd'ın şöyle bir dudak parlatıcısı var elimde. Dior'un ambalajlarına çok benziyor bu. Bunu deneyelim bir. Bu nasılmış? Bendeki dokuz yüz iki Coconut rengi. Yani bu biraz fazla nemlendiriyor sanki ya. Yani bu dudak yağı gibi. Hani nemlendiricisinden çok dudak yağı gibi oldu.
Yani şuralara keşke şey, dudaklarıma keşke tüm rengi uygulasaydım daha güzel görünürdü. Biraz fazla uygulayıp geliyorum. Fırçalardan başlayalım. Fırçaları ben çok beğendim arkadaşlar. Sadece şu allık fırçası bir tık fazla yoğun olduğu için biraz fazla uygulayabiliyor ama yine de kolay dağıttım. Diğer fırçaları da çok beğendim. Gayet güzeller. Pudra bende olan bir pudra. Çok severek kullanıyorum. Maskarayı bir daha almayı düşünüyorum. O derecede beğeniyorum. Bu iki ürünü zaten kullan-, kullanmıştım. Beaulis'in ürünleri bunlar. Beğendiğim ürünler. Lykd'ın aydınlatıcısı bence çok güzel. Herkese yakışabilecek bir tondu. Bakabilirsiniz. Makyajımı ben genel olarak beğendim. Göz makyajımı da ayrı bir beğendim. Şöyle bir far paleti denemiştik. Bu da gayet güzel. Sadece biraz uğraştırıyor bence. Lykd'ın yine allığını denedik. Bendeki beş yüz yirmi beş Flamingo rengiydi. Çok güzel bir rengi var. Gerçekten çok güzel bir rengi var. Kesinlikle bakın derim. Lykd'ın bronzerı Light Bronze. Bunu da çok beğendim. Bakın. Gayet iyi. Yani kendini belli ediyor. Light olmasına rağmen kendini belli eden bir ürün. Buğday tenlilere veya beyaz tenlilere yakışacak bir ürün. Esmerseniz ya da benden birkaç bir iki ton koyu olsanız bile bence bu tam gözükmez sizde. Gözükmeyebilir. Boşu boşuna almış olmayın lütfen. Düşürdüm. Tuttum ama. Lykd'ın bu dudak hmm, parlatıcısını ben sevmedim. Neden? Çünkü bu dudak yağı olmuş. Bence ismini değiştirip <laughs> tekrardan piyasaya sunsun. Gratis. Transparan fırçalı, yani bu transparan renkli maskarasını denedik. Kaşlarımda benim günlük kullandığım bir ürün. Beaulis'ten çok daha iyi. Bence direkt buna bakın derim. Kaş kalemi olarak bunu kullanmıştık. Ash Brown rengi ben çok beğendim. Sonra bir tane de böyle şey kullanmıştık. Göz içlerimize kullanmıştık. Bence güzel. Yani kullanılabilir. Özellikle siyah bir eyelinerla falan ya da böyle eyeliner şeklinde sürüp dağıtırsanız belki bir tık daha güzel durabilir hatta bu ürün. Ama ben beğendim ya. Rengi çok güzel çünkü. Rengini çok beğendim. Bende olan bir far bazı. Etkisini gördünüz. Aşırı fark ettiriyor bence. Fondötenini çok beğeniyorum. Bence gayet güzel. Ben bunu on altı doksan beşe almıştım. Çok iyi bir fiyata aldım. Yani indirimdeydi. Bir tek bu rengi indirimdeydi. Buğday tenliyseniz eğer kullanın ama açık tenleri bir tık koyu gelebilir. Bu dudak kalemi de beş yüz beş. Dudak rengimle tamamen aynı. Ortalarda hala yine sürmedim. Boş. O yüzden direkt görüyorsunuz. Aynı. Bu kadar da benim alışverişlerimden yaptığım makyaj. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.